Hamam böcekleri evimizi istila eden en yaygın ve sinir bozucu canlılardan bir tanesidir. Tiskindirici olmakla kalmazlar. Aynı zamanda yiyeceklerimizi bozarak hastalık yayarlar. Onlarla savaşırkenki problem tam olarak nereye saklandıklarını bilmememizdir. Çünkü sadece rahatça besleneceklerini bildikleri gece saatlerinde ortaya çıkarlar. Piyasada çeşitli böcek öldürücüler olsa da hamam böcekleri bunlara dayanıklık geliştirmiş ve birkaç uygulamaya rağmen kurtulabilirler. Buna ek olarak bu tip ürünler toksik içeriklerle üretilmiştir. Bizim ve ev hayvanlarımızın sağlığı için zararlı tepkilere yol açabilirler. Hamam böceği oluşumunu engellemek için elbette öncelikle evimizin temiz tutulması, dip köşe yerlerin düzenli olarak silinip süpürülmesi, açıkta yiyecek bırakılmaması önemli bir etken. Nemli yerlerde yaşamayı seven hamam böceği tehlikesine karşı evde akıtılan muslukların, duvar çatlaklarının tamir edilmesi de önem arz etmektedir. Fakat hamam böcekleri tüm zorlu yaşam koşullarına rağmen dirençle yaşamına devam eden, organik olan her şeyi yiyen haşereler oldukları için tertemiz yaptığımız evimizde bile hamam böceği görme ihtimalimize sebebiyet vermektedir. Neyse ki hamam böceklerini öldürmek için evde yapacağımız çeşitli formüllerde bulunmaktadır. Bunun en etkili olanı borik asitle yapılanları. Çünkü borik asit böcek ilaçlarında, koku gidericilerde, antiseptiklerde kullanılan beyaz renkli suda çözülen inorganik bir asittir. Hamam böceği istilalarında borik asit çok eskiden beri kullanılmaktadır. Şimdi borik asitle yapılan formülleri görelim. Bunun için malzemeler: iki adet patates, iki yemek kaşığı borik asit, iki yemek kaşığı toz şeker. Patatesleri haşlayın ve püre haline getirin. Patates püresine iki yemek kaşığı borik asit ile iki yemek kaşığı toz şekerini ekleyin. Eldiven giydiğiniz ellerinizle püreyi ve kattığınız malzemeleri homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırın. Küçük bir kaseye su koyun. Karışımı hazır olan patateslerden küçük parçalar alarak misket köfte yapar gibi minik toplar hazırlayın. Hazırlamış olduğunuz borik asitli patates toplarını masa altlarına, duvar diplerine, hamam böceklerinin geldiği ve gelme ihtimali olan yerlere koyun. Borik asitli patates toplarının etkisinin süresi yaklaşık bir aydır. Patates toplarını koyduktan sonra evinizde hamam böceklerini daha fazla göreceksiniz. Yem bulma sevinci ile ortaya çıkan hamam böcekleri kısa sürede ölecekler. Ancak dikkat edin, borik asit zehirli olduğundan patates toplarını çocuklarınızın ve evcil hayvanlarınızın ulaşamayacağı yerlere koyun. Bunun için malzemeler: bir yemek kaşığı borik asit, bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı süt. Borik asit ve şekeri cam bir kasede karıştırın. iki yemek kaşığı süt ekleyin ve katı bir hamur kıvamı elde edin. Bu karışım ile küçük toplar elde edin. Daha sonra hamam böceklerinin olduğu yere koyun. Birazını da dışarıya koyun ki eve girmesinler. Hayvanlardan ve çocuklardan uzak tutmayı ihmal etmeyin. Nedir Ne Değildir kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.